Şimdi şeye geleceğiz. PlayStation Plus, e, oradan bahsedeceğim çünkü video yapmam lazım. Bu muhabbet zaten çok güzel devam ediyor. Bir de e, Last of Us'ı zaten oynayacağız. Ama öncelikle şu anda zaten video çektiğim için onu bir bu video YouTube'a geleceği için onun bir hazırlığını yapalım. Yeni gelen arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, Red Dead Redemption ikiyi PlayStation'da satın aldım. Onu bir size göstermek istiyorum. Şu anda gerçekten gayet uygun bir fiyatta. Şöyle yapalım. Bir de Ultimate sürümü bu arada arkadaşlar. Yani altı yüz seksen bakın. Premium sürüm Ultimate e, normalde altı yüz seksen T L yerine iki yüz dört T L'ye düşmüş yüzde yetmiş indirimle. Onu size göstermek istiyorum. Şöyle bir açalım. Şuradan şöyle yapayım. Sizler de görün. Red Dead Redemption iki Ultimate Edition gördüğünüz gibi iki yüz dört T L'ye düşmüş. Ben zaten almıştım. Şu anda hani e, giriş yap diyor bir süre, bir süre aktif kalmayınca. O sebepten dolayı bu ekonomide ikisi alamıyoruz maalesef. P C satıp P C beş mi alsam? Valla PlayStation beşin çok güzel bir avantajı oluyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. iki yüz dört T L'ye Red Dead Redemption'ı satın alabilirsiniz. Şu anda Steam'de ne kadardı bir bakalım. Şu anda Steam'deki fiyatına bakalım. Orada ne kadar olmuş? Evet. Bir de Ultimate'i bizde burada otuz dört, otuz beş dolar. Yani Red Dead Redemption iki Ultimate Edition satın al diyor. Bu da yirmi beş Nisan'a kadar sürüyormuş teklif. Yani otuz beş dolar. otuz beş dolar. Gördüğünüz gibi otuz beş A B D dolara eşittir bin yüz otuz iki T L. Yani bin yüz otuz üç T L deyin buna. Yani bin yüz otuz üç T L buna vereceğinize PlayStation'dan almak tabii ki daha mantıklı ama tabii ki öncelikle <clears throat> şöyle bir şey, iki yüz dört liraya çok uygun. Ben daha önceden oynadım arkadaşlar. Red Dead Redemption'ı daha önceden oynadım. Şöyle yapayım. Şunu şöyle bir kapatsam çok karanlık olacak değil mi böyle? Buradan tekrardan bir giriş yapayım şeye.
Tamamdır. Şöyle de size göstereyim. Kütüphaneden indir diyor. Zaten oyunu biraz e, daha dün otuz üçtü. Bugün nedir ya? İşte yükseliyor. Her geçen gün yükseliyor. Red Dead Redemption iki Ultimate PlayStation'dan, e, PlayStation Store'dan satın alabilirsiniz. Şu anda iki yüz dört T L çok uygun fiyat. Bayağı bir indirim yapmışlar. Ultimate Edition. Şimdi arkadaşlar, e, bir videomuzun diğer konusu da PlayStation Plus. Yeni gelen arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Şu anda YouTube'da canlı yayındayız. Hem YouTube'da hem de Twitch'te canlı yayındayız. PlayStation Plus, ben üç aylık abonelik aldım. üç aylık abonelikte sekiz yüz otuz